Arkadaşlar bugün arkadaşım Poyraz'ı trolleyeceğim. Kendisi de burada. Amerikan AB'de. Toptop'ta oynuyoruz. O bana troll videosu çekmişti YouTube'dayken. Çok heyecanlıyım şimdi. Dur bekle geliyorum diyeyim.
Kanka ben şimdi bir tane 16 sıkırayım onunla oynuyorum.
Hayır kanka, senin o sohbet odanda oynayalım. O daha çok eğlenceli. Dedim arkadaşlar. Şimdi onun sohbet odasına gidiyoruz. Girelim. Oturak. Kanka neredesin? Kanka. Dur bir.
Yok kanka onda bana ikide bir şey oluyor. Ondan sonra geç kalıyorum, oynayamıyorum.
Tamam kanka, hadi oynayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi birlikte onu oynayacağız. Yani sohbet odasına girince onu trollemeye başlarız yavaştan. Arkadaşlar şimdi asıl videoya başlıyoruz. Ben içiyorum. Siz beğeniyorsunuz. Evet. Sohbet odası diyor. Burada da yok. Aha geliyor. Hadi oynayalım. Geldim kanka.
Bak sana bir şey daha göstereceğim. Ne biliyor musun?
Ney?
Ya Hank.
Biraz kısa.
İki kişi de oynayabiliyoruz.
Ha tamam. O zaman iyi.
Bak bu sefer dostu doğranmayız ha.
Ama ben seni doğrarım.
Tamam.
Kanka yeşile bassaydın bir tane yeşilim var. Bir tane yeşilim var, o da 4.
Ben biraz
Lan.
Çok ses
Oğlum çekilmiyor. Şey diyeceğim, kart çekilmiyor. Aha.
Nasıl?
Kanka sakın kırmızı basma. Çok komik. Çok komik.
Tamam. Kırmızı mı yok?
Kanka kırmızım var da.
Doğru.
Bu arada kanka sana üzücü bir haberim var.
Ne?
Ben seni yendim.
Nasıl yendin oğlum? Artı ikileri çakacağım sana az sonra.
Aynen aynen. Çok çakarsın canım benim.
Bende artı ikiler var. Lan. Oğlum donup donup duruyor bu.
Ama ben kazandım.
Donup duruyor.
<laughs>
Kanka az 2 dakika sohbet odası. Kanka 2 dakika sohbet odasına gelsene, sana acil bir şey demem lazım. Ama seninkinden. Seninkinden bir gelsene.
Yok yok, burada da burada burada. Ne olur burada da ne olur ne olur.
Kanka.
Ha.
Videodasın. <laughs> Ay.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımın kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün iyi misiniz? Kendiniz iyi değil mi?
Lan oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar bir şey var. Bir şey sırrı var.
<laughs> Çok komik ya.
Ona abone olmayı unutmayın. Çok da bir şey eskiden geçen hafta onu ben de yapmıştım. Çok çakallık yaptım. İntikamımı aldı. Allah onun belasını versin.
Vallahi arkadaşlar ben bundan intikamımı aldım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ya oğlum bunda bende donup duruyor.
Arkadaşlar
Donup duruyor.
abone olmayı unutmayın. <laughs>
Arkadaşlar şu Amerikan ABD'nin yani Poyraz'ın lütfen kanalını söyleyin. Yani kanalının ismini söyleyin. Bu 2 gün önceydi. 2 gün önce bana şeyi söyleyecekti. YouTube kanalında bana şey yapmıştı.
Söylemedim arkadaşlar, söylemedim.
Dün bana söyleyecekti, söylemedi. Bugün de söylemiyor. Ve benimki şu an donup donup duruyor. Ne oluyor oğlum?
Kanka canlı yayın aç. Canlı yayında donmaz genelde.
Kanka ne canlı yayın yapacaktın? Oğlum ne oluyor ya?
Ben tamam canlı yayın yapıyorum. Ben canlı yayını açıyorum.
Açma oğlum ya.
Bir saniye.
Açma açma açma.
Tamam sen videoda kalırsın. Tamam sen videoda kalırsın. Ben de canlı yayın. Bir saniye.
Oğlum ben çıkıyorum. Çok kötü oldu. Ben çıkıyorum. Aa, sohbet odası. Tut. Şey yap. Oyna.
Aa, açtım canlı yayını. Oy Mesut abi. Mesut abi hoş geldin Mesut abi.
Nestari 2 tane artı 2'm var. O zaman onları birleştirince artı 4 oluyor. 2 tane artı 2'mi de atacağım sana. O iş çok iyi olur.
İyiyim Mesut abi, sen nasılsın?
Ne oluyor? Sen canlı yayın mı açtın az önce?
Evet.
Oğlum açma şu canlı yayını ya.
Mesut abi bak. Şuna bir şey diyeyim Mesut abi.
Attım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bakın şu an bir anket kuracağım. Ya da canlı yayında kalayım ya da video çekeyim. Hangisi chat?
Ne oluyor be?
Anket kurdum, şu an bekliyorum.
Arkadaşlar eğer ki yarın benim canlı yayınımı istiyorsanız bir 40 like olur. 40 like olur. 40 like.
Kanka ne yapacağız?
Odunu da toplayacaksın.
Video çekmemizi istiyorlar.
Seni Ereğli'ye götüreceğim gezmeye. Nadirlerle.
Chat o zaman şöyle yapalım. Kanka senin videonun bitmesine kaç saat kaldı?
Çıkar şunu. Ne?
Senin videonun bitmesine kaç saat kaldı?
Oğlum şşş. Kanka az sonra kapatırım ya. Sana troll videosu çektim.
Tamam arkadaşlar, Fortnite kapatınca biz de videomuza geçeriz ama biraz kalalım canlı yayın.
Lan ne oluyor? Oğlum ben az önce attım ama çevirmeyi. Ne oluyor? Bende şu anda iki tane kart var. Şimdi bir tane kart var. Onu bastım. <laughs> Lan.
Chat tekrardan hoş geldiniz. Chat.
Bende şu anda bir tane kart var bu arada. Aha kazandım.
Chat hoş geldiniz. Chat.
Vallahi kazandım. Vallahi kazandım. Hiç kart yok bende şu anda.
Chat,
Arkadaşlar az sonra kapatabilirim. Zaten bundan da oyunu kapatacağım. Çünkü Ereğli'ye gideceğiz.
nereye gideceksin kanka?
Ereğli'ye.
Niye?
İşte. Kart.
Canım sıkılıyor.
Mavi. Aha işini bitirdim.
Oo, kazandı pezevenk.
O sus lan. Bir de canlı yayın. Bir de şey yayındayım. Pezevenk mezevenk diyor bana bir de. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinize görüşürüz. Oğlum görüşürüz desene lan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha da duymadılar.
Kapattın mı kanka?
Duymadılar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.